Ne yapıyorsun abi? Böyle böyle elleyemezsin beni.
Hayır, öküz gibi olmuş.
Bak Buran, bu kadarcık derim var. Ne oldu oğlum? Sadece Mustafa'da mı var bacak? Abi rakip takım. Rakip takıma sataşmaya geldim. Yalın ayak olmaz. Midemiz şişmesin. Çift ayak yapalım. Adeliyi çok fazla boşaltmadan yukarıda hafif bekleme yaparak yavaş yavaş aynen. Geldi mi? Var mı sıkıntı? Tamam, gayet güzel. Sen hiçbir şey kalmamış ki. Adam tarz ya. Tarz ya. Tarzı var yani. Dumbbell'larla devam edelim mi? Ağır gelir mi? Bence biraz ağıra ihtiyaç var abi. Yaralım artık. İyice yarılsın. İyi mi? Nasıl kurulu? İyi değil mi? Ne oldu, yandı mı? Yansın. Bekle orada. Bekle, bekle, bekle. Sal yavaş, sal yavaş, sal yavaş. Yeterli abi. Dinlenelim biraz. Önden bir çift biceps alalım. Biraz daha. Ben hakemim ve ben şurada izliyorum seni. Burada izlediğim için hafif bana doğru eğilerek ver. Geriye doğru gidersen hakemler seni göremez. Çok daha iyi. Kol birazcık daha yukarıda. Şunu biraz daha yukarıya çek. Biraz daha öne doğru eğerek. Bu çok daha iyi. Karnımızı kontrol edelim iyice abi. Hı hı. Güzel. Önden kanat alalım bir. Bacaklarını sıkmayı unutma. Sık bacaklarını abi. Sırtı bir görelim. Kalçayı sık iyice. Deminki gibi. Sık kalçayı. Güzel. Gayet güzel. Bir bacağını öne doğru bir bas bakalım şöyle. Bana doğru, bana doğru abi. Bacağını bir öne doğru bas tam. Gayet güzel. Murat abi, bu bacağını mutlaka göstermek zorundasın. Anlatabildim mi? Çünkü normal şu pozisyonda hani açık durabilmesi için, hani şöyle anlatayım. Normalde şuralarının durabilmesi için evet hafif kırık durması lazım bacaklarının. Hafif kırık durursa daha net. Ama normal sert pozlara geçtiğinde mutlaka bacağını oynatıp öne doğru basmak zorundasın ki buradaki o definisyonu rahatlıkla karşı tarafa geçirebilelim. Tamam? Bu bizim için çok önemli. Senin önemli olan vuracağın yer kuruluk olacak. Kurulukla vurabilmek için de her bölgenin kuru olduğunu göstermen lazım. Kalçan, bacağın, her bölgen. Anlaştık? Bu konularda anlaşalım. Mutlaka bu bacağını vereceksin abi. Bak bacak mesela şu an kasılı değil. Triceps'ten devam. Aynen öyle itebilirsin aşağıya doğru. Şöyle de tutabilirsin. Yüzüme çarpmayacaksan <laughs> şuradan da itebilirsin. Ben tutayım yine de. Direnci daha fazla verdim. Nasıl sertlik? Çok iyi. Çok iyi. Sert, haydi. Bas. Haydi. Bravo. Bir tane daha. Bravo. Biraz dinlenelim. Aç. Devam. İt. İt tekrar. İt. İt. İt.
Gelirken müzikleri
Haydi. İt. Haydi. İt. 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 Güzel. Tamam. Derin iyice dinle. Bas. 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 Bas bir tane daha. Bir tane daha. Yeter. Ben dedim ya 4 ya 3 ama 3'ten de kuruydun yani.
Sadece mücadele etmedi. Motivasyon sıfırdı.
Bence daha da mücadelesi belki bir tık daha kaçabilirdi üstte yani.
Yok, ben bir sonrakisi için eğer şeyse hep söylüyorum, bu kilo değil Murat'ın kilosu. Biraz daha fazlası olmalı.
Bir
Boy altın oran dediğimiz şeyi alamıyoruz.
işte onun için şeye ihtiyacımız var. Uzun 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 süreye ihtiyaç var.
Gerekirse 2 yıl.
Abi çok tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
Ben <laughs> o zaman O zaman hiç hayır diyemeyeceğim.
Gelin.
Çok teşekkür ederim.
Tabii buyurun buyurun. Merhabalar.
İmparator Doktor Muhammed.
Nasılsınız?
Elhamdülillah. Sizden iftihar ediyoruz siz.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel. Ben hep seyrediyorum seni.
Çok sağ olun. Aynen maşallahımız var aynen.
Var burada. Sen şampiyonluğumuz da.
Görmüştüm daha önce hocam.
Bir çekelim mi biraz?
Tabii ki ne demek.
İyisin değil mi?
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Elhamdülillah maşallah. Böyle şampiyon bulamayız her zaman.
Çok teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler.
Estağfurullah. Allah razı olsun.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Sağ olun. Bahadır nasıl ortam? Ortam nasıl? Çok ağır biliyorsun değil mi? Sarsılıyor. Su yok. Hiç su yok. Çok güzel. Terleyemiyorsun herhalde. Kuruya geçelim artık. Patlakla, az az patlakla devam. Bundan sonra kuruya gidelim. Podyumda terleme yapmasın. Hiç su yok. Çok iyi. Pozlarını bir göreyim aşkım. Nefesini sonuna kadar, tam en son limitine kadar boşaltman lazım biliyorsun. Yani bir sefer topla ve bir sefer boşalt. Bir rahatsızlığın var mı?
Bak şimdi. Yok.
İyisin.
İyiyim bomba.
Hadi görelim abi. Tam boşaltmadım. Heh, şimdi oldu. Anladın abi. Şu detayları görmezlerse oradan çok puan yeriz. En son çıkarken sür ya. Tabii abi daha var çıkmasın. Terlemesin şimdi. Terleyemiyor zaten de.
Terliyorum yani.
Ver bakayım abi. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Haydi. Bas. Haydi. Kafayı kaldır. Kafayı kaldır. Kafayı kaldır. Kafayı kaldır. Bas. Bir daha. Bas. Haydi. Karşı koy, karşı koy, karşı koy, karşı koy. Dumbbell'larla devam edelim. Haydi. Yeter. Lateralle devam. Evet bu. Hissedeceksin zaten. Gitgide sertleşecek adale. Evet. Nasıl sertliğin nasıl? Güzel.
Biraz başı dönüyor.
Dönüyor mu? Çok az su. Çok az su. Çok susuz. Çok mu döndü? Yanınızda tatlı bir şey var mı? Tatlı bir şey var mı yanınızda? Hafif kuru kayısı falan. Tansiyonu düşüyor. Yanınızda tatlı bir şeyler var mı Haş?
Var, çok var.
Ne var?
Çikolata mutfak her şey var.
Bir bakabilir miyim? Hurmayla aran nasıl? Reçel gibi bir şey olsa çok iyi olacaktı da. Ağzında çiğneyerek bekleteceğiz. Mideyi indirme. Biraz heyecan da var. Ama bu surat dip kuruluk yani. Hani onu bil ya. <laughs> Böyle bir surat. Burada kaslar ve çizgi çizgi. Anne gördün formunu. Tansiyonun düşüyor şu an. Birazcık heyecan da yaptığın için. Biraz yavaş yavaş gideceğiz. Hurmanın geri kalanını yiyebiliriz. Hurmanın geri kalanını yine aynı şekilde çiğneyerek yiyebiliriz. Tamam. Tansiyonu düşüyor biraz şekerden. Biraz ağırdan gidelim. Şu an sıkıntı yok Barış. Hayır, sıkıntı yok burada. Şuradan ver. Evet. Çok sıkmadan. Çok indirme mayoyu. Şöyle hafifçe elini koy sadece. Bu kadar. Güzel bir derece gelirse çok güzel taçlanacak. İnşallah. Hayırlısıyla.
Şu an kaç yarışmacımız var hocam Master'larda?
Olursa olur. Toplamda 27, yani Master'larda toplamda 4 tane yarışmacımız vardı bugün.
Evet.
Toplamda da 27 yarışmacıyla geldik buraya.
Evet hocam. Peki hocam organik satın al ürünleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Organik satın al ürünlerini seviyorum ya.
Yani diyet sırasında, diyet esnasında vesaire.
Diyet esnasında. Yani normalde ben öneriyorum ama tabii ki bazı ürünler, artılar, eksiler hani iyi bir şekilde düşünülmeli yani tüketilirken, ama organik satın al ürünleri genel olarak benim yarışmacılarım da özellikle badem ezmesini çok sıklıkla tükettiriyoruz.
Anladım hocam. Yani yarışma sürecinde de yükleme sürecinde falan da kullan.
Kullanıyorlar tabii badem ezmelerini, özellikle pirinç patlaklarını, karabuğday patlaklarını kullanıyorlar.
Evet. Hocam sizi çok tutmayalım. Çok teşekkür ederim benimle sohbet ettiğiniz için.
Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler hocam.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Formayı yapamadım hocam.
Kaçırdın mı diyorsun? Bana kızgın mısın yani, onu söylüyorum.
Hayır ya. Küçük hocam.
Bacak eksik.
Çok eksik hocam.
Yok aslında atletiğe çok uyuyor da. Yani sikletler de çok dolu olunca öyle. Haşim çıkıyorsunuz herhalde yola.
Her şey için teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Nasıl hocam, iyi mi?
Gayet iyi. Tertemiz tertemiz form. Severiz. Ne yapıyorsun abi?
Bu ne?
Böyle böyle elleyemezsin beni.
Abi öküz gibi olmuşsun. Hayır, öküz gibi olmuşsun.
Bak buranın bu kadarcık derim var.
Ne ya böyle elim buraya farklı şeylere denk geliyor böyle sürekli.
Aynen. Bu pompa. Çok güzelsin. Güzelce ısınırsa o çeker iyice içine. Daha tam ısınmamış.
Aynen ya, bekletiyorlar hocam. Çağırıyorlar, bekletiyorlar.
Sık bakayım bir göğsünü. Çok güzel ya. Kalçaya bir bakalım mı? Nasıl durumu? Sizde şeyli mi? Şortlu mu? Gelmiş kalça da var.
Gelmiş gelmiş.
Ama hiçbir şey yok. Çok güzel. Yok görünmeyecek, ona bakmadım. Kondisyonu ben kalçadan anlıyorum abi. Kalçayla şu belin altından. Gayet iyi. Çok temiz. Çok şık zaten diyor. Patlak patlak. Ne oldu oğlum? Sadece Mustafa'da mı var bacak? Sadece sende mi var bacak?
Hocam bir fotoğraf çek.
Tabii. Sen videodan devam et. Big Green'in hepsi burada.
Ben de tek çeker misin Ertuğ Hoca'yı?
Bahadır'la vakit geçirme zamanımız olmadı ya. Bu adam benim eski halim gibi ha.
Çeksene.
Kesin eski halim gibi bu. Sen tarafını seçtin artık.
Ya böyle yapma.
<laughs> Aramızdaki duygusal bağı zedeledin sen. <laughs> Arkadaşlar şu an mısır patlağı, kahverengi pirinç patlağı ve normal pirinç patlağı yiyorum. Normal karbonhidrat yüklememi tamamlamaya çalışıyorum. Birkaç gündür karbonhidrat yüklemesi yapıyorum. Şu an 114 kilolara kadar çıktım. Biraz daha almam gereken kütle olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bu dönemde de bu kombinasyonun bana çok yaradığını düşünüyorum. O yüzden genel tercihim şu an bu şekilde. Yani böyle bir siklette 6. olabilmek çok çok iyi. Yani geldiğin yer, başarı, her şey çok bambaşka. Gurur duydum yani, gurur duydum. Yok, çekeceğiz fotoğrafı. Videomuzu verelim. Arınç bir çek ya bizi. Madalya niye vermediler ki? Bak sana bir şey söyleyeceğim. Nereden baksan son 6 yılın 7 yılın en iyi yarışması.
Evet.
Ya böyle bir yarışmada 6.sın. Gerçek Türkiye 6.sın yani. Buna böyle bak.
Evet.
Çok tebrik ederim.
Pasaport adamlar gelmedi.
Çok tebrik ederim yani. Hepsi çok iyi.
Evet.
Çok tebrik ederim. Ne yapalım?
Otur otur yemeğini.
Toparlanıp gidelim. Yok kaçacağım.
Ha, hep beraber gidiyoruz.
Kaçacağım ben de otele gideyim, bir iki saat dinleneyim.
Ha.
Arkadaşlar nasılsınız? Öncelikle hoş geldiniz. Hemen hızlıca bir özet olarak geçelim. Şimdi antrenörlerle de şu konuyu konuştum. Yarın gün içerisinde müsaitiz. Bizim yarışmacımız yok. Mümkün olduğunca sizleri toplayalım, bir post çalışması yapalım diye düşündük. Hem atletikçiler hem hard body'ciler hem de klasikçilerle. Yarın en müsait günümüz zaten. Herhangi bir sıkıntımız yok herhalde bu konuda. Kaç gibi olur herhalde öyle 2-3 gibi olur diye tahmin ediyorum. Bu arada trafiğe takıldım. Birazcık İstanbul trafiği klasik tahmin edersiniz. Yani buraya gelene kadar son 10 dakikaya kadar 15 dakika gösteriyordu yani ve 15 dakika hiç azalmadı. Gel hoş geldin abi. Nasıl gidiyor bu arada keyifler? Herhangi bir sıkıntı sorun var mıdır? Her şey yolunda mı?
Biraz mide yanması var.
<laughs> Kabızlık başlangıcı da var mı? Yorgunluk, uykusuzluk var mı? Yani uykusuzluk varken, ya bunları söylüyorum arkadaşlar, defalarca da söyledim. Uykusuzken yükleme yapılmaz. Anlatabildim mi? Mide yanması varken yükleme yapılmaz. Kabızlık, ishal varken yükleme yapılmaz. Bunlar hep olağanüstü durumlardır ve bunlara ciddi anlamda dikkat etmek gerekiyor. Yani üstüne basa basa bunları hep size söyledim biliyorsunuz. Tokluk varken yükleme yapılmaz. Yani bunlar genel önemli kurallar. Yani şimdi stres de yapıyor olabilirsiniz. Sonuçta yarışma heyecanı.
Hiç doymuyorum dediler arkadaşlar.
Doymuyorum hocam ben de hiç yiyor.
Ben de hiç doymuyorum.
Anca yiyesim geliyor mesela.
Devamlı açlık hissediyorum.
Arkadaşlar yemeğiyle ilgili bir sıkıntı yok. Açlık zaten istediğimiz en iyi duygu ki genel olarak kan şekerinin bu düşük olduğunu gösterir. Bu iyidir zaten. Ya burada herhangi bir sıkıntı yok. Yani arkadaşlar kayısı şimdi potasyum bakımından zengin bir ürün. Yani 100 gram kayısında nereden baksanız hani 1.2 gram potasyum var ve potasyumla sodyum vücutta bir dengesi var. Ya bu gerçek anlamda önemli. Çünkü potasyum biraz fazla alıp sodyum biraz az almaya başladığınızda bu sefer kan basıncı düşmeye başlıyor. Ve bu denge vücut için müthiş önemli. Sizin tam tersine sodyum bazında, yani pozitif sodyumda kalmanız gerekiyor. Bu hataları daha önce ben yaptım diye rahatlıkla anlatabiliyorum bu kadar. Yani 1 kilo kayısı yediğim zamanlar vardı. Evet, gaz şişkinlik bende de yaptı. Yapar. Lif oranı çok yüksektir. Özellikle çiğnemeden yiyorsanız sıkıntı yaratabilir. Eğer mideniz hani şişse ve sindirmekte zorluk çekiyorsanız bu çok ayrı bir olay. Bağırsaklarınızda gaz varsa bu çok ayrı bir olay. Kabızlık ishal varsa çok ayrı bir olay. Ya bunların çözüm yolları ve hani olayların durum oluşma şekilleri birbirinden çok farklı. İfade edebiliyor muyum? Tabii ki birbirlerinin tetikleyicisi de olabilirler. O yüzden lütfen bir düşünüp ona göre hamlemizi yapalım. Ya burada yarışmaya kalmış 2 gün hani bir atımlık kurşun var gibi düşünün yani. Arkadaşlar çok net söyleyeyim bakın. Hani çok iddialı konuşmak istemiyorum. Benim elimde bir sihirli değnek var ve ben onu zaten kullanırım. Hani birçok sihirli değneğim var benim. A planım, B planım, C planım, D planım, her şey var bende. Bununla ilgili sıkıntı yok. Anlatabildim mi? Hani 738 kişi dediğinizde evet her şeyi gördük. Buradaki antrenör arkadaşlarımız şampiyonlar. Onların formlarında bile ne kadar değişiklik olduğunu onlar da biliyor. Ya Sezer mesela geldiğinde su topuydu yani. Anlatabildim mi? Sezer Türkiye şampiyonu oldu. Hani aynı şekilde Tayfun'un formu suluydu, tartıya yetişmedi. Orada mesela su atıcı protokollerini değiştirdik, her şeyi değiştirdi. Türkiye ikincisi oldu. Yani her şeyi değiştirebilirim, ben bunu yapabilirim ama sizdeki sorunu bulmak zorundayız. Bir formlarınıza bir bakayım abi hızlıca. Mustafa'yı biraz bekleteceğiz ama. Yani yolunda gitmeyen bir şeyler varsa yolunda yapılmayan da bir şeyler var demektir. Abi adam ne diyor ya? Kayısıyı badem ezmesine banmışsın diyor ya. Aniden değil mi? Kendimi boşlukta hissettim. Badem ezmesine sarıldım kayısıyla. Güzel. Bu arada bir hikaye anlatayım size. Tugay diye benim eski, daha doğrusu çok sevdiğim bir kardeşim var. Tugay bir tane öğrencisini getirdi. Öğrenci çok kapalı. Benden fikir almak için getirdi. Çocuğu bayağı bitkin ama çok ciddi bitkin yani. Yatıyor falan filan. Hocam diyor işte nefes alamıyorum. Gaz şişkinlikten nefes alamıyor çocuk. Dedim Tugay'a 2 tane dedim atış hakkım olsun. 2 tane şey söyleyeceğim. Bu ikisinden birini yemiş bu çocuk dedim. Birincisi dedim fıstık ezmesi, ikincisi yulaf. Hocam ikisini de yedi dedi.
<laughs> Yani çocuğun ikisi de sindirmekte o kadar zorlanıyor. Gaz şişkinlik var, nefes alıp veremiyor yani çocuk. Anlatabildim mi? Ya arkadaşlar bir şeyler farklı yapılıyordur ki rutin değildir. Bu arada formun çok kötü değil hocam. Sırtına bir bakayım. Yani bu formda bence hiçbir pürüz yok. Yarın sabaha çok güzel olursun. Bence şimdiden vücudu zorlamaya gerek yok. Trisepsler bile tarak tarak, evet. Hiçbir sıkıntı yok. Senin kendini üzdüğün gibi bir sıkıntı yok. Demek ki kayısı ve badem ezmesiyle devam edebilirsin. Güzel. Sorunsuz abi. Bu arada arkadaşlar tabii birebir bunu yapamadığım için yine anlatayım. Normalde şu derinizi tuttuğunuzda bu derinin içindeki şöyle sıkıştırırsınız, biraz canınızı yakar ama sıkıştırdığınızda elinize çıtır çıtır bir şeyler geliyorsa bunlar yağ hücrelerinin içinin yağla dolu olduğunu, eğer deriniz kalınsa ve yumuşaksa bu da yağ hücrelerinizin içinin suyla dolu olduğunu gösterir. Ki ben çok severim mıncıklamayı yarışmacı. Derinlere kadar bakıyorum var mı diye. Bundan zevk aldığımı sanmayın da yani. <laughs> Öyle bir durum yok. Şu bel kemiği de yani antrenör olduğunuz için göstereyim. Şurası da arkadaşlar vücudun ne kadar yağlı ve sulu olduğunu gösterir. Eğer şu kemik, şu iki kemik ve arası ne kadar açıksa yağ ve su oranı o kadar düşüktür. Yağ yok. Göreyim abi sırttan pozunu. Ama derinin altında gerçekten su var. Nasıl hocam? İyi değil mi? Güzel. Ama kendini kapalı hissediyor. Önden bakalım. Obliklerin kapalı, alt karnın genetik olarak birleşik. Orası biraz daha açıldığında bence hiçbir sorun kalmayacak. Bence yarışmaya çok iyi çıkarsın sen Nuri. İnanıyor musun? Başka arkadaşlar? Göreyim abi. Şöyle öne doğru bastığında şuranın tarakları ne kadar belli ona bakmaya çalışıyorum. Sabah daha açıktın sen. Bunlar da su. Sıkıntı yok. Yarın sabah form göreceğim. Yarın sabaha göre davranacağız. Bak bu form kapalı mesela. Sırtını göreyim. Sen de sabah daha açıktın. Yarışma cumartesi zaten. Yarın sabah durumuna göre bir bakacağız. Başka arkadaşlar hızlıca. Emre sana çok bakmamıza gerek yok. Sen kurusundur be. Vücudun doluyor yani. Onu fark et. Sertliğin nasıl? Şöyle sıktığında. Aynen ben de hissediyorum. Ben de veririm o pozu falan. <laughs> Güzel. Bence çok temiz abi. Çok temiz. Yani temiz adam temiz. Evet tabii canım. Dolmuş yani adele. Suyu da bırakmış. Çok güzel bence. Ya bunlar çok rahat son gece çözülecek şeyler. Barış bile dün nasıldı, bu sabah nasıldı ya? Kupkuru çıktı adam. Ya gitgide o boşalacak. Son gün zaten sabahleyin kalktığınızda hiçbir şey kalmamış olacak Allah kısmet ederse. Devam arkadaşlar. Göreyim abi. Göreyim abi. Akşama doğru sulanması normal ama.
Ha, yani hayır. Dün akşamki yorumunuza göre hocam.
Hı hı.
Sırtı çünkü sulu demiştiniz.
Bir tık açalım ama. Düne göre iyi bence. Toparlanmış yani. Ama biraz daha açalım. Biraz hızlı gitsin yani. Aç hissediyorsan kan şekerinin düşük olmasıdır o. Yani kan şekeriniz normal aralıklarda ise yüklemeyle ilgili hiçbir sıkıntı yok. Ama baktınız kan şekeriniz 2 saat oldu 120'nin üstünde. 3 saat oldu 120'nin üstünde. Hayır bitti mi değil arkadaşlar. <laughs> Yani bununla ilgili izlememiz gereken ayrıca bir protokol var. Eğer yüksekse kan şekeri o zaman yapılması gereken şey adele artık doldu ki genellikle kimsenin bu aşamaya gelmesini beklemiyorum. İlk ay belki biraz daha yüksek yüklediği için sizlerden gelebilir ama o da zor. Geldiğinden beri çok sulusun. Yarın sabah bir formu göreyim, tamam? Devam. Çok güçlü.
Valla bu formu overall yapmamız lazım İlkay ya. Keyfin nasıl?
Bazen kaçıyor hocam.
Var mı sıkıntı?
Çok şükür hocam, çok iyi.
İyisin. Rahatlığın, mental olarak iyisin değil mi?
Sayende hocam. Rahat, süper. Her şey yolunda hocam.
Sıkıntı yok. Rahat rahat devam edelim.
Dolsam hissedeceğim onu da.
Onu abi bak tam sana zamanını söylüyorum. Cumartesi sabah.
Tamam. Tamam hocam. Zaten kargo yeni başladı.
Yarışmadan bir gün önce onu hissedeceksin. Hatta o hissine göre o günü bir belirleriz. Ne kadar alacağını. Gerekirse biraz o gün arttırabiliriz.
Tamam hocam, bir güzel.
Biz 500 falan diye belirledik o günü ama. Bir tık alt karnım tabii geceden dolayı sulanmış. Arkadaşlar bugün genel anlamda yarışmanın ilk günüydü. Master'larda 4 kişi yarışmacımız vardı. 4 tane yarışmacımızda bir tane altıncılık, bir tane de üçüncülük aldık. Formlar gerçekten iyiydi. Bundan sonra 3 günümüz daha var. Bayağı yorucu geçecek bizler için. Bugünü kapatıyoruz. Yarın tekrar görüşmek üzere.